Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu oturduğumuz yerden bel bölgesinin ağrısını nasıl azaltabiliriz ya da o bölgedeki kasları nasıl gevşetebiliriz sorularının yanıtlarını oluşturacak. Size çok kolay ama etkili egzersizler göstereceğim. Bu egzersizler özellikle bel bölgesinde böyle spazm dediğimiz o sertliğe, kısalığa bağlı ağrı yaşıyorsanız ve oturarak yapmak zorundaysanız, iş yerindeyseniz, ofis çalışanıysanız ya da kasada oturarak çalışıyorsanız boşluklarda bu boşlukları verimli geçirmek için yapabileceğiniz egzersizleri göstereceğim. Sizden istediğim bu egzersizleri sadece gün içerisinde 2 kez en az tekrarlamanız olacak. Gerçekten bel bölgesindeki, kalça bölgesindeki o rahatlamayı çok rahat hissedeceksiniz ve ilerleyen dönemde gerçekten yaşam kalitenizi artırabileceksiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gelin çok kolay ve etkili ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. İlk yapacağınız egzersiz çok basit bir egzersiz olacak. Hedefimiz biraz karın kaslarını aktive etmek olsun. Lütfen sizden istediğim oturduğunuz sandalyenin hafifçe ucuna doğru yaklaşın. Sırtınızı düz bir pozisyonda tutmaya çalışın. Yani kendinizi bu şekilde arkaya bırakırsanız karın kaslarınız istediğimiz gibi aktive olmaz. Dik bir pozisyondayken sağ dizi karna çektim, sol dizi çektim. Sağ diz, sol diz şeklinde karın kaslarını öncelikle aktive etmeye çalışalım. Bunu yaparken eğer şöyle bir hareket oluşuyorsa bu aslında karın kaslarınızı asla aktive etmez. O yüzden dediğim gibi dik durma pozisyonunda sağ diz, sol diz. Bu şekilde 20 tekrar sağ, 20 tekrar sol dizi karnımıza çekerek harekete başlayacağız. 20 tekrarın sonunda zaten özellikle alt karın bölgesinin çok iyi çalıştığını hissedeceksiniz ve bel bölgesine destek sağlayacak yapıların karın kasları olduğunu unutmayın. Bunu yaptıktan sonra ikinci egzersizimize geçeceğiz. İkinci egzersizimiz aslında şu şekilde yan taraflara tutunan bel bölgesindeki kasları germeye yönelik olacak. Sizden istediğim dik durma pozisyonundayken sol elim oturduğum sandalyenin altına doğru böyle biraz kendimi çekti. Sağ elimde ensemdeyken gövdemi sola doğru bükmeye çalışacağım. Bunu yaptığınızda bu şekilde bele kadar çok ciddi bir germe hissedeceksiniz. Sizden istediğim burada 3 derin nefes alıp vermeniz. Böylece kaburga bölgesindeki bu hareketlenme bel bölgesindeki bu germe hissini artıracak ve çok rahat edeceksiniz.
3 derin nefes aldıktan sonra yavaşça kendimi bırakıyorum. Lütfen diğer tarafa da tekrarlayın. Sağ elim oturduğum sandalyenin altından tuttu, biraz çekti. Sol elim bu şekilde, sağ elim de destek oluyor bu arada gidişe. Gidebildiği kadar gövdemi esnetti. Bu sayede gerçekten bu esnemeyi yaptığınız anda bile inanılmaz böyle bir gerginlik hissedeceksiniz oturarak çalışıyorsanız. Bu şekilde burada da sizden 3 derin nefes alıp vermenizi isteyeceğim. Şeklinde bu hareketi 3 kez tekrarlamanızı isteyeceğim. Hareketleri hızlı hızlı yapmayın. Birazcık böyle vücudunuzun iyileşmesine özen gösterin. Dönüşlerde ya da hareketleri yaparken ani bir şey yaparak o bölgeyi irite edebilirsiniz. Dikkatli olun. Şimdiki egzersizimiz aslında hem kalça bölgesi hem bel bileşkesi için olacak. Nasıl yapacağız? Hafif yine sandalyenin önüne doğru geldim. Bir bacağımı diğerinin üzerine atıyorum. Dik duruş pozisyonundayım. Eğer bu egzersizi gördüyseniz muhtemelen birçoğunuz yanlış yapıyorsunuz. Çünkü uygulamayı bilmiyor olabilirsiniz. Sizden istediğim dik duruş pozisyonunda karnım sıkıyken öne doğru göğsümü yaklaştırmak olacak. Kamburumu çıkarıp öne doğru eğilmeyeceğim. Öne doğru hafifçe göğsümü yaklaştırdım. Büktüğüm bacakta zaten inanılmaz bir gerginlik hissedeceksiniz. Son noktaya geldiniz. Çok tatlı bir hisse. Burada 10 saniye bekliyorum. Çok fazla zorlamıyorum. Sadece o germe hissini vücuda aslında anlatmaya çalışıyorum. Bu esnekliği vücuda hatırlatmak istiyorum. Eğer kalça bel ağrınız varsa bu bölgeyi inanılmaz gevşetecek. 10 saniye bekleyeceğim. Dediğim gibi kamburumu çıkarmıyorum. Sırtım dümdüz bir pozisyonda yapacağım. Hatta size bunu diğer bir açıdan göstermek istiyorum burada. 10 saniye bu tarafta bekledikten sonra diğer tarafı uygulayacağız. Bacağımı bıraktım. Bacak bacak üstüne attım. Dizimden hafifçe bastım çünkü dizim kapanmaya meyilli olacak. Ve hafifçe gövdemi öne doğru götürmeye çalışıyorum. Bir taraf diğerinden daha gergin olabilir. Mesela benim sol taraf çok gergin. 10 saniye bu pozisyonda bekleyeceğim. O bölgedeki o esneme hissini elde edeceğim. Daha sonra sizden istediğim bunu her iki taraflı 10'ar saniye uygulamanız olacak. Sizden isteyeceğim son egzersiz yine çok basit bir egzersiz. Sadece öne doğru kapanıp ayak bileklerine doğru uzanmaya çalışacağız. Bel bölgesi, üst sırt bölgesi, bütün o bölgeyi, o hattı açmaya çalışacağız. Şimdi konuşmadan gösteriyorum size.
Bu şekilde öne doğru eğildiğinizde zaten bel bölgesindeki bu açılmayı çok rahat hissedeceksiniz. Başınızı gevşek bırakın, bütün omurlarınız yer çekimine göre açılsınlar, gevşesinler. Yaklaşık bu pozisyonda 10 saniye bekleyeceğim. Sonra sırtımı düzelteceğim. Tekrar 10 saniye boyunca öne doğru eğileceğim ve bunu 3 kez tekrarlayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Dediğim gibi sadece ihtiyacınız olacak şey bir sandalye. Sandalyede bu egzersizleri yaparak özellikle biraz karın kası aktivasyonu, biraz bel bölgesi gevşetme ile birlikte bel ağrılarınızı azaltabilirsiniz. Bütün videoda söylediğim gibi en önemli şey düzenli bir şekilde bunları uygulamanız. Günde birkaç kez tekrar ederseniz gerçekten o bölgedeki gevşemeyi çok rahat hissedersiniz. Bütün bunların yanı sıra eğer kafanızda herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da aşağıdan direkt yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Mümkün olduğunca vakit buldukça bütün sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere.